Herkese merhabalar, ben Kripto Akademisi'nden Sefa. Bir önceki videoda e, cüzdan e, güvenliğinizi arttırmak amacıyla iki tane eklenti önerisinde bulunmuştum. Kontratları hem imzalarken daha rahat okuyabilmeniz için ve böylelikle e, dolandırıcı e, olabilecek işlemlerden kaçınmanız için. Ayrıca daha önce onay verdiğiniz bir e, akıllı sözleşmeyi nasıl e, geri alabileceğinizi, verdiğiniz izni nasıl geri silebileceğinizi göstermeye çalıştım. Bu videoda ise e, MetaMask'a rakip olabilecek e, bir cüzdan e, uygulamasını, alternatif olarak kullanabileceğiniz bir cüzdan e, uygulamasını göstereceğim. E, ayrıca e, Web üç dünyası için e, kullanabileceğiniz e, iki tane portfolyo takip uygulaması göstereceğim. Öncelikle cüzdana gelirsek, cüzdanımızın adı Rabby Wallet. Web sitesine e, geçeyim ben buradan. Gördüğünüz gibi şu an eklenti olarak tarayıcınızda kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz uygulama olarak macOS'a ya da Windows'a indirebilirsiniz. Mobil uygulaması ise daha sonradan gelecekmiş. Şu an herhangi bir mobil uygulaması yok bu cüzdanın. Peki MetaMask'a neden alternatif bu cüzdan? Yani neyi farklı yapıyorlar? Onlara bakalım. Gördüğünüz gibi multi-chain'ler arasında, farklı ağlar arasında çok rahat bir şekilde geçiş imkanı sunuyor. Daha kullanıcı dostu bir arayüzü var bu yüzden. Ve siz bir e, akıllı sözleşmeyi onaylarken onaylamadan önce e, mevcut riskleri ve olabilecek hataları da e, gösteriyor aslında. Ayrıca akıllı sözleşme imzalama bölümünde MetaMask'a nazaran çok daha okunabilir bir arayüz var. E, gördüğünüz gibi burada çok daha rahat bir şekilde yapılan işlem anlaşılabiliyor. E, cüzdanı kurmak için buradan e, eklenti bölümüne geliyorum. Chrome web mağazasından e, tarayıcıma ekliyorum cüzdanı. Eklenti yüklendi. Açalım isterseniz. Burada uzantılar bölümüne gelip e, sabitle seçeneğine tıklıyorum. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada isterseniz yeni bir cüzdan oluşturabilirsiniz ya da e, eski cüzdanlarınızı buraya import edebilirsiniz, aktarabilirsiniz. E, Buradan da direkt e, MetaMask hesabımı e, aktar seçeneği var. E, Ben bununla devam edeceğim. Önceki videolarda oluşturduğumuz cüzdanı buraya entegre edeceğim. Aktaracağım buraya. Seçeneğe tıkladıktan sonra benden e, bu eklenti için bir e, şifre oluşturmamı istiyor. Şifreyi oluşturduktan sonra e, burada iki tane seçenek var. E, birisi anahtar kelimelerle e, MetaMask cüzdanımızı kurarken bize verilen anahtar kelimelerle cüzdanı import etme seçeneği var. Bir de private key kullanarak. Eğer MetaMask cüzdanınızı oluştururken e, kaydettiğiniz anahtar kelimeleri kaybettiyseniz, eğer cüzdanınızda hala hesapta açık ise anahtar kelimeleri e, tekrardan, yani bu e, seed phrase'leri tekrardan nasıl görüntüleyebilirsiniz onu da göstereyim. Buradaki cüzdan kısmına tıklayıp daha sonra ayarlar bölümüne geliyorum. Güvenlik ve gizlilik kısmına geldiğimde e, gizli kurtarma ifadesini göster seçeneği var. E, bunu buna, buraya tıklayıp e, sonrasında e, tarayıcı şifrenizi giriyorsunuz. Ardından kelimeleri görüntüleyebiliyorsunuz tekrardan. Ben anahtar kelimelerimi aldım. E, ardından e, buradan import seed phrase kısmından devam ediyorum. Aldığım anahtar kelimeleri e, buraya yapıştırıyorum.
Onayla dedim. Gördüğünüz gibi cüzdan adresim karşıma geldi. Buradan isterseniz daha fazla cüzdan da ekleyebiliyorsunuz. Devam et dedim. Dilersen burada cüzdanıma isim de verebilirim. Tamam diyorum. Cüzdanın arayüzü bu şekilde karşımıza geliyor. Buradaki tokenler kısmından farklı ağlarda hangi tür tokenleriniz var hepsini görebiliyorsunuz. Yani destekleyen birçok tokeni burada görüntüleyebiliyorsunuz. DeFi kısmında ise merkeziyetsiz finans uygulamalarında hangi uygulamalarda ne kadarlık bir varlığım var, bunları da buradan görüntüleyebiliyorum. N F T'ler bölümünde ise farklı ağlarda hangi N F T'lere sahipsiniz bunları görüntüleyebilirsiniz. Swap seçeneğine geldiğimde e, burada üç farklı e, D E X platformunu direkt, direkt olarak bu cüzdan içerisinde kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş. E, dilersen burada one inch deyip e, şuradan da e, ağı seçip e, istediğim şekilde e, swap e, gerçekleştirebilirim cüzdan içerisinde. Send kısmından dilediğiniz adreslere e, kripto e, varlık gönderimi yapabilirsiniz. Yine bu kısımdan e, gördüğünüz gibi ağı seçiyorsunuz. Ardından e, yollayacağınız adresi buraya yapıştırdığınızda ve yollayacağınız miktarda girdiğinizde e, direkt e, varlıklarınızı gö- gönderebilirsiniz başka bir cüzdana. E, al kısmında ise cüzdan adresimi e, görüntüleyebilirim buradan, kopyalayabilirim. Geçmişte yaptığınız işlemleri de e, buradan görüntüleyebilirsiniz. Hangi kontratlarla e, etkileşime geçmişsiniz ya da neler alıp göndermişsiniz hepsini görebiliyorsunuz. E, bağlı olanlar, e, bağlı olan uygulamalar seçeneğinde ise hangi merkeziyetsiz uygulamalara bağlanmışsınız. E, dilerseniz de buradan tekrardan onların bağlantısını da kesebilirsiniz. Approvals kısmında ise onay verdiğiniz akıllı kontratları e, görüp buradan inceleyebilirsiniz. Ayrıca önceki videoda gösterdiğim gibi buradan da yine revoke işlemi yapabiliyorsunuz. Adres kısmında ise e, birçok farklı cüzdan e, eğer eklerseniz hepsini buradan liste halinde görüntüleyebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında e, değinmemiz gereken sadece bir yer var. Burada da whitelist e, bölümü açık. E, yani şu an sadece e, beyaz listeye aldığım cüzdan adreslerine gönderim yapabilirim ben bu cüzdandan. Bunu da kapatırsanız istediğiniz her cüzdana da gönderim yapabilirsiniz. Ya da açık tutup kendi whitelist e, yani beyaz listenizi oluşturmanız gerekiyor. E, ne hangi cüzdan adreslerine rahatlıkla gönderim yapabilirim diye. Bir de isterseniz merkeziyetsiz uygulamada e, olan Uniswap'te bir işlem yapalım ve e, Rabby Wallet'ın nasıl kullanıldığını da e, gösterelim burada. Sağ üstten bağlan diyorum. <clears throat> Daha sonrasında Browser Wallet diyorum. Ardından Rabby penceresi açılıyor. Dilersen burada hangi ağdan e, bağlanmak istediğimde hemen seçebilirim. Bağlan diyorum.
Şu an e, Uniswap'e bağlandım. Uygulamayı kullanırken e, karşınıza şöyle bir uyarı çıkabilir. Burada metamask e, ilk ana kullanımda diyor. O yüzden e, Rabby'yi kullanmak için e, bunu tersine çevir e, seçeneğini işaretleyebilirsiniz. E, böylelikle artık e, herhangi bir merkeziyetsiz uygulamayla etkileşime geçerken e, Rabby ilk kullanılan ilk sıradaki cüzdan e, olacak. Eğer tekrardan metamask ana cüzdanınızı yapmak isterseniz e, buradaki kısımdan e, tekrar bunu tersine çevirebilirsiniz. Uniswap'te Ethereum ağındaymışım. Arbitrum'a geçeyim ben buradan direkt. E, bir swap işlemi gerçekleştireyim. Bakalım nasıl bir pencere karşımıza çıkacak. Swap onayla diyorum. Gördüğünüz gibi önceki videoda önermiş olduğum Pocket Universe de burada çalıştı. Yani Uniswap'te etkileşime geçtiğimi gösteriyor. Ve ayrıca yanında mavi tik de var. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Bu kadar Ethereum vereceğim ve gördüğünüz gibi karşında bu, bu, bu kadar da Arbitrum alacağım. Herhangi bir sıkıntı yok diyorum. Devam ettim. Gördüğünüz gibi karşıma Rabby'nin onay sekmesi çıktı. Burası MetaMask'a göre oldukça çok daha okunabilir ve kullanıcı dostu bence. Gördüğünüz gibi ne kadarlık Ethereum cüzdanından çıkacak ve ne kadarlık Arbitrum gelecek. Bunu Uniswap'te yapıyorum. Dilersen burada direkt kontrata da gidebilirim. Ne kadar gas fee ödeyeceğim. Bunu standarta çektiğimde gas fee çok daha azalıyor. Ardından işlemin çok hızlı gerçekle, anında gerçekleşmesini istersem de instant deyip devam edebilirim. Standart diyorum. En alttaki kısımda da uyarılar varsa eğer onlar da bulunuyor. Yani herhangi bir risk barındırmıyor şu an etkileşime geçeceğim sözleşme. Fakat belki işlem fail olabilir. Yani gerçekleşmeyebilir diyor gaz limitinden ötürü. İmzala dedim. Ve işlem gördüğünüz gibi anında gerçekleşti. Connected kısmına da bakarsam gördüğünüz gibi e, Uniswap'i burada görüntüleyebiliyorum. Burada zaman içerisinde girdikçe bu liste uzayacaktır. E, dilerseniz e, hemen ulaşmak istediğiniz merkeziyetsiz uygulamaları da bu şekilde sabitleyebilirsiniz buraya. Böylelikle e, herhangi bir şekilde Google'da aramak e, tehlikeli olabilir. Çünkü yanlış bir linke tıklayabilirsiniz. Bu şekilde cüzdan içerisinden hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu da çok güzel e, kullanıcı deneyimini iyileştiren bir durum. Rabby Wallet e, aslında Debank tarafından e, yapılan bir wallet. E, benim de zaten ikinci olarak önermek istediğim Web üç dünyasındaki varlıklarınızı, portföyünüzü takip edebileceğiniz uygulama olan Debank'tı. Gördüğünüz gibi Debank'a geldiğimde burada cüzdanımı ba- bağlamam gerekiyor. Ardından portföyümü çok daha okunaklı bir şekilde takip edebilirim.
Gördüğünüz gibi benim sadece Arbitrum ağında bir miktar param var. Ee, onun dışında diğer ağlarda bu şekilde burada e, listelenecektir. E, altta kısımda da hangi tokenlerim var, nelerim var onları görebiliyorum. N F T'ler kısmında da hangi N F T'lere sahipsiniz onları görüntüleyebilirsiniz. Farklı ağlarda birçok ağ destekliyor. İşlemler kısmında hangi işlemleri yapmışım onları görüntüleyebiliyorum. Dilerseniz e, Debank'ın e, mobil uygulaması da şu anda bulunuyor. E, onu da aslında mobilde e, kullanabilirsiniz. Portföyünüzü çok daha rahat bir şekilde takip edebilirsiniz. Portfolyo takip etmek için ikinci önereceğim uygulama ise e, Zapper olacak. E, Zapper, e, Debank'tan farklı olarak biraz daha e, bu işi e, bir e, sosyal medyaya benzeterek yapmaya çalışmış aslında. E, hani uygulama içerisinden N F T'leri e, takip edebiliyorsunuz ya da çeşitli DeFi'lere de D A O olarak katılım gösterebiliyorsunuz ve farklı farklı hesapları da takip edebiliyorsunuz aslında. Web sitesine geldiğimde e, direkt Rabby e, seçeneği açılıyor. Ardından cüzdanımı bağla diyorum. Cüzdanımı bağladıktan sonra e, gördüğünüz gibi buradan ana sayfadan N F T'ler keşfedebiliyorsunuz. E, ya da popüler hesapları e, takip edebiliyorsunuz. E, Web üç e, on-chain olarak neler yapmışlar bunları e, rahat bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Buradan takip edebilirsiniz. E, profilim kısmına geldiğimde ise Debank'a oldukça benzer bir arayüz e, karşımıza çıkıyor. E, burada gördüğünüz gibi e, genel olarak baktığımda hangi ağlarda hangi tokenlerim var. Yine portfolyoma daha detaylı bakabiliyorum. Onun dışında N F T'lerim varsa onları görüntüleyebilirim ya da aktivite kısmından da hangi işlemleri yapmışım bunları görüntüleyebiliyorum. Zapper'ın da bir mobil uygulaması bulunuyor ve mobilde Zapper'ı kullanmak çok daha kolaylaştırıyor işlerimi benim. Çok daha rahat bir şekilde portfolyo takibi yapabiliyorum. Masaüstüne nazaran mobil uygulaması gerçekten MetaMask'ta uğraş, uğraşacağınıza bu iki uygulama benim için çok daha verimli aslında mobil tarafta. Evet, bugünkü videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.